Baza, baza, her ançı hesti baza. Ger kafir u gebr u mütperesti baza. İn dergehi ma dergehi noumidi nist. Sed bar eger tövbe şikesti baza. Burada adam diyor ki tövbe et, tövbe et. Her ne isen tövbe et. Bak bizimkiler bunu tercüme ederken ne diyorlar? Gene gel, gene gel. Ya gene geller ne demek yani?
Halbuki orada küfründen, fıskından dön de gel diyor.
Dön, evet. Her ne haldeysen, her neysen tövbe et. Eğer ateşperestsen, putperestsen, mecusiysen gene tövbe et. İnsan mecusi olunca tövbe kapısı kapanmaz ki.
Hayır. Şekilde kalmaz.
Gene her halükarda tövbe edebilir. Gene gel diyor.
Bir ayetin tefsiri galiba hocam bu.
Şimdi onu söyleyeceğim. Ondan sonra diyor ki in dergehi ma dergehi neumidi nist. Bizim dergahımız, bizim huzurumuz ümitsizlik yeri değildir. 100 defa tövbeni bozsan da gene tövbe et. Bak bu güzel bir la taqnatu min rahmetillah ayetinin tefsiridir.
Çok güzel hocam. Zümer 53 hocam, evet.
Evet. Bu ayetin Ebu Said Ebu'l Hayr tarafından yapılmış tercümesidir.
Çok da güzel bir tefsir yapmış hocam yani.
Güzel bir tefsirdir.
Yani bunu Mevlana'ya mal etmeyelim öyleyse.
Ha.
Asıl sahibi bellidir yani.
Tabii evet.